Adına merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz. Başkanım şöyle masaya doğru alayım isterseniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Buyurun.
İyi Allah aşkına. Şöyle buyurun başkanım.
Evet. Evet arkadaşlar, bir Kasım iki bin on üç tarihi itibariyle Zonguldak'tan AK Parti Belediye Başkan adayı, aday adayı olarak aday, adaylığımızı açıklayarak eee, otuz Mart iki bin on üçte yapılacak olan mahalli idareler yerel seçimleri için eee, yola çıkmış bulunuyoruz. İnşallah aday adaylığı süreci içerisinde e, yapmamız gereken ziyaretleri yapmaya gayret ediyoruz. Bugün de bu manada Zonguldak'ımızın Kamu Sen İl Başkanlığı'nı ziyaret etmiş olduk. Kabullerinden dolayı Sayın Başkanıma ve heyetine kalbi teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu arada kendilerinin e, yaklaşık iki haftadır veya bir aydır yapıla gelen şube kongrelerinin de nihayetlendiğini öğrendik. İnşallah Zonguldak'ımıza, camiamıza, camialarına hayırlara vesile olmasını tüm kongre sonuçlarını temenni ediyoruz. Yeni seçilen arkadaşlarına da, arkadaşlarımıza da inşallah bu süreçte hayırlı çalışmalar, hayırlı başarılar temenni ediyoruz. Evet, sivil toplum örgütlerinin e, önemini geçmişte birçok platformda izah etmeye çalışmıştık. Ben burada kısaca şunu ifade etmek isterim ki Zonguldak'ımız sivil toplum kültürü açısından oldukça e, ileride olan bir şehrimiz. Bu manada kültürü oldukça yüksek seviyede. İnşallah Zonguldak'ımızda nasip olur da bayrak bize teslim edilir ve milletimizin de teveccühüyle bu göreve talip olursak, çok net ifade ediyorum ki Zonguldak'ımızdaki hemen her sivil toplum örgütüyle, sivil toplum örgütü olarak aktif şekilde faaliyet gösteren, derdi Zonguldak olan her sivil toplum örgütüyle muhakkak görüşerek, onlarla istişare ederek, onlarla ortak akılda buluşarak Zonguldak'ı yönetmeye talip olacağız ve inşallah hep birlikte Zonguldak'ı yöneteceğiz. Biz e, inşallah bu manada yapılan tüm sivil toplum kuruluşlarının çalışmalarında, çalışmalarında onlara başarılar diliyoruz. İnşallah e, gelecekte beraber birlikte güzel şeyler yapmayı Allah bizlere nasip eder diye de e, temennilerimizi iletiyoruz. Tekrar kabullerinden dolayı ben e, Sayın Başkanıma ve heyetlerine teşekkür ediyorum. E, İnşallah bu ziyaretimizin de hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Evet, teşekkür ederim Sayın Başkan.
Evet, değerli başkan ve ekibi, e, çıkmış olduğunuz yolda öncelikle başarılar diliyorum sizlere. E, sendikamızı ziyaretiniz bizleri onurlandırmıştır. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. E, memuriyetten gelmiş olmanız bizler için ayrıca bir önem arz ediyor. Türkiye Kamu Sen olarak bizler e, uzun yıllardır memurlara, e, kamu çalışanlarına siyaset yasağının önünün açılması yönünde çaba içerisindeyiz. Umuyoruz e, yeni yapılacak anayasa çalışmalarında devlet memurlarına da siyaset yasağı kaldırılır ve rahatça e, devlet memurları da siyasetin içerisinde gerekli olduğu yerlerde görev alırlar. E, Türkiye Kamu Sen e, bildiğiniz gibi üyelerinin hak ve menfaatlerini korumanın yanında e, günümüzde e, ülkesinin ve yerelde de e, şehrinin sorunlarına çözüm üretmektedir. Biz bu anlamda e, yerel yönetimler olarak göreve gelecek, göreve talip olan arkadaşlarla istişareler yapmayı oldukça önemli buluyoruz. Sizin de ziyaretiniz bizim için önemlidir. E, sendikamızı ziyaretiniz için, ettiğiniz ziyaretten ötürü tekrar teşekkürlerimi ifade ediyorum. E, çıkmış olduğunuz yolda başarılar diliyorum. Umut ediyorum aday adaylığınız e, adaylıkla sonuçlanır ve e, Allah gönlünüze göre versin diyorum inşallah.
Amin hepimiz.
Tekrar teşekkür ediyorum. E, sendikamın e, genel merkezi tarafından e, çıkarılmakta olan bir e, yayın organımız var. Bunu size takdim etmek istiyorum. Şöyle Sayın Başkanım, günün anısına aynı, aynı zamanda Türkiye Kamu Sen tarafından bastırılmış bir andımız var kaldırılmış.
Anısına. Evet. Başkanım buraya bakabilir miyim?
Başkanım.
Bu tarafa başkanım.